Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane video karşınızdayım. Ben Çabuk arkadaşlar. Roblox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun uzun aradan sonra bir iki ay sonra arkadaşlar Roblox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı uzun süre oldu arkadaşlar. Ben bu videoyu e, Araba Tycoon'un birinci bölümünden sonra atacağım arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte çok güzel bir obiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hastaneden kaçıyoruz arkadaşlar. Ne oldu ben hemen anlatayım arkadaşlar. Benim karnım ağrıyordu, bir de bo- boğazım ağrıyordu. Hastaneye geldim, bana bu kıyafeti giydirdiler falan. Sonra içeri gittiler. Sonra kapıyı falan kapattılar ve beni e, bu odanın camından fırlattılar. Bakın buradan böyle bakın. Fırlattılar arkadaşlar. Ve ben buraya düştüm arkadaşlar. E, bugün buradan kaçmaya çalışacağız çünkü burası çok çok kötü bir yer arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bakın burada e, bir tane hastacı bakın burada bir adamı kestiğini söyleniyor. Aa! İşte ben de burada kesiliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bakın şuradan kapıyı açtı bir arkadaşım. O zaman dur açalım. Ve buradan kaçmaya çalışacağız. Bu video sizlerden beş like bekliyorum. beş like gelirse devamı gelecektir. Hemen şuradan spawn point çektim. Arkadaşlar daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, parkurda biraz yetenekliyim ama çok da değilim. Biraz yetenekliyim. Ee, tabii ben telefonda oynadığım için bilgisayarda oynasam biraz daha iyi oynarım. Tabii ki. Şimdi bu videoyu sizlerden beş like bek... Ya zıplama tuşu basmadı. Neyse tamam. Bir daha yapalım. Hadi bakalım. Ben burayı geçerim İnşallah. Hemen opa. Şöyle çapraz diyelim hadi. Böyle böyle gidelim. Şöyle tamam. Şöyle tamam. Hadi bakalım. Burayı da geçtik ve oha şaka yapıyorsun. Bu nasıl hastane lan? Bu nasıl hastane? <laughs> Oğlum burası hastane değil ki. Bismillahirrahmanirrahim ya. Allah. Çok gittik. Ben sürekli lan <laughs> şaftım kaydı, tipim kaydı. Dur. Bu, bu kemikli yer zora benziyor. Çok zora benziyor orada. Sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu kemikli yer zora benziyor. Ben şu, şuradan. Evet. Hadi bismillah. Bismillah. Hadi. Aba. Hadi. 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 Hadi bakalım. Biz zoru da başarırız abim. Arkadaşlar bu bölüm buraya geçecek miyiz bilmiyorum. İki bölümde de yapabiliriz ama bu arada arkadaşlar bunu bitiremezsek devamı gelmez çünkü e, oyunu çıkıp girdiğimizde sıfırdan başlatıyor. Yani bunu eğlence amaçlı oynuyoruz. İnşallah bir bölümde biter. Çünkü Fat Pups'ın bayağı uzun şeyleri var. yirmi dakikaya geçerse ben bırakırım oynamayı. Ama yine de olsun. Hadi bakalım ne kadar ilerleyeceğiz yirmi dakikada. Şöyle hadi bakalım, şöyle hadi bakalım.
Baya kolay gibi geliyor ama olsun. Tamam. Buradan da geçtik hastane odamızdan. Şimdi geldik iğnelerimize. Bu arada siz hiç iğne vuruldunuz mu? Yorumlara yazın ve siz hiç böyle iğne vurulacağım diye kaçtınız mı iğneden? Yorumlara yazın. Ben çok kaçtım iğneden vurulacağım diye. Baya baya kaçtım iğneden vurulacağım diye arkadaşlar. Ama yine de eninde sonunda abo. Aa! Abicim ben niye? Ben buradan atlamayacaktım. Yemin ederim şakasını atlamayacaktım. Ben buradan düştüm ya. Neyse devam edelim. Bir parodi yapacaktım, olmadı ya. Neyse tamam hadi. Ya şuradan devam edelim. Oba. Hadi lan. Hadi hop. Bala hop bala. Hop bala. Bu arada kanalımız yetmiş yedi abone arkadaşlar. seksen abonede çok müthiş şeyler gelecek ve yüz abone olursak da bayağı eğlenceli şeyler olacak. Takılacağız falan, böyle bayağı güzel şeyler olacak arkadaşlar. Belki Ankara'da yaşayanlarla da buluşabileceğim. Ee, buluşacağım böyle yüz abonede falan. Ama tabii ben yüz abonede Ankara'da olanlara buluşacağım. Bu ne? Abo ben bunu yapamıyorum ya. Abi biliyor musun bu, ben bunu yapamıyorum. Bak hop bak. Aha böyle ana bu, böyle çok kolaymış bu, tamam. Flash dın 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 dın. Aa ben oraya atlamayacaktım. Dın dın dın. Aa bu çok kolaymış lan. Yemin ederim bak. Bu kadar kolay olamaz bu. Ben bunu tek arkadaşlar yapamadığım parkurları tek tek geçiyorum. Çok güzel bir şey. Asansörle üste çıkıyoruz. Çıktık mı üste? Evet çıktık kardeş. Evet şimdi geçilmez her yer. Oğlum bu ne deli bir hastane ya. Gözünü seveyim ya. Abi ben böyle deli bir hastane görmedim ya. Bu ne? İçine mi gireceğiz? Ben bunun içine girmem amca, ben gidiyorum ya. Allah Allah, ben ölüm gebereyim ya. Allah bak atın beni aşağı, dur. Öleyim ben gebereyim ya. Aa, dur bir bak. Öleyim ben ya, atlıyorum vallahi, ben onun içine girmem. Hayır. <laughs> Abi ben girmem ki onun içine, niye gireyim ya, ben deli miyim? Of. Ağzına ya, hmm, iğrenç. Of. Hiç hoşuma gitmedi. Allah'ım kaydırak gibi dalaktan aşağı kayıyoruz bademcikten. Uy uy. Ne yedin lan sana o kadar? <laughs> Ben şöyle bir şöyle zıplarız. Dın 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 dın. Ben Baydırmen'im kardeş. Ben bana tırmanma. Oh. Abicim. Üf üf. Lan.
Lan nasıl değdim lan ben ona? Ben ona değmedim. Aa! <laughs> Çıldıracağım. Değmedim ki ben onlara. Hadi bakalım bismillah. Oba. Bismillah diyerek geçin arkadaşlar, oluyor bismillah. Bakın bismillah. Bismillah. Düşersem telefonu kırarım. Lan zıplama tuşu basmadı. Ama şimdi basıyor bir de gıcına. Ah. Allah'ım ya Rabbim. Bismillah. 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 Abi ben bunu geçip geliyorum arkadaşlar, çok sinir oldum. Arkadaşlar beş yüz yetmiş altı milyarıncı denemeden sonra geçmeyi başardım. Ee, sürekli oyun hata verdi. Ben biraz sana dalacaktım oyuna. Telefon. Abi en sonunda nasıl ölürüm ben? Ama parkurlar kolaymış arkadaşlar. Bir sonraki bölüm hard'ı gelsin mi yani, böyle zor parkur. Baksanıza ben bunları böyle tekte geçiyorum. Çok kolaymış. Evet açıl kardeşim benim. Tamam açıldık. Abo bu ne lan? Kemikçik. Bakın burada köşeden geçeceksiniz. Taktiğinizi vereyim arkadaşlar. Burada köşeden geçerseniz. Aa nasıl böyle geçemiyorum. Abicim sonda nasıl ölürüm ben? Bakın sona gelince ölüyorum. Tamam geçtik. Bu ne, doğruyu seç. Ben bunu çok kolay yaparım bakın. Şimdi bunu böyle yapıyorsunuz. Orta. Bu. Yanlış. Aa, olmuyor, taktiğim işe yaramıyor. Ben bu taktiği her yerde gördüm. Bekle. Bekle. Dayı, dayı çekilir misin bir? Evet ben biraz araştırdıktan sonra <sighs> kıracağım telefonu. Of. Aa orta. <laughs> Ağlayacağım. Vallahi. Duygu sömürüsü. Burama ara. Arta mı? Art. Çok kralım arkadaşlar ben böyle şeylerde değil mi yani? Ben böyle şeylerde o kadar kralım ki arkadaşlar yani. Böyle krallık bir şey yok. Ee, sağ sol sağ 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 sağ. Of! Çıldıracağım. Allah'ım sen bana böyle parkurlar göstertme ya Rabbim. Ay kafayı yiyeceğim. Bu, bu, bu tahmin işi. <laughs> Allah'ım. Ay ya Rabbim tek geçemedim parkur ya. Tek geçemediğim ya. Sağ ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi tek geçemediğim yer ya. Bu ne? Ben... Aa, taktiği böyle değilmiş, tamam. Ben direkt böyle geçecektim. Oğlum ben bunu nasıl geçeceğim o zaman?
Bu nasıl geçeceğiz biz böyle? Oğlum çok zor, bekle. Biz bunu geçemeyiz ki arkadaşlar. Bekle bak. Böyle böyle geçeriz. Ha tamam. Böyle böyle de çok zor oğlum. Ben şu an tüm parkur yeteneklerimi kullanmam lazım. Düşersem de çıldırırım. Tamam. <laughs> Oha tekte geçtim lan. Tekte değil de. Geçtik işte. Evet şimdi adamın nereden çıkıyoruz? Adamın omurgasından çıkıyoruz arkadaşlar. Adamın dev gibi omurgası var. Omurgadan tırmanıyoruz. Dur bir omurgaya uçan tekme atalım mı? Hua! Omurgaya uçan tekme attık. Adam şu an acı çekiyor. <laughs> Çıkınca beni dövecek. <laughs> Omurgaya uçan tek bir daha attım. Özür. Ulan buradan çıkmak acı acı. Yemin ederim bir daha boğazım ağrıdığında ıhlamur içeceğim. Ee, şey karnım ağrıdığında da e, abur cubur yemeyeceğim. Yemin ederim bir daha hastaneye gelmeyeceğim. <laughs> Böyle arkadaşlar böyle tehlikeli hastanelere, tehlike ya başkalarının gidip de tehlikeli gitmeyin dedik hastanelere. Hani böyle e, haberlerde de görmüşsünüzdür böyle yanlış ilaç veren böyle hastanelere pek gidilmez ama aa, öldüm lan. Hani öyle gitmeyin yanlış yanlış ilaç verenlere falanlara filanlara. Haberlerde duyuyorsunuz zaten böyle yanlış ilaç veriyorlar. E, adam ölüyor, bir şeyler oluyor diyor. Sonra diyor ki ben bir şey yapmadım diyor falan. Öyle çok şey oldu. Abi of, of hiç. Abi hiç sevmiyorum ya. Abi gözümü kapattım. Öldüm mü lan? Ha ölmüşüm ya. Hadi gözümü açacağız. Gözümü açacağım. Gözümü açacağım. Hadi. Hadi. Uy. Uy. İğrenç. Uy. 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 Uy ya bu ne ya? Of of. Kanalizasyonda geziyoruz, gözünü seveyim ya. Oğlum parkuru tekte. Oğlum ben çok iyi parkur yapıyormuşum lan. Bir senedir yapmıyorum yaklaşık, yemin ederim bir senedir yapmıyorum lan. Ben parkur yeteneğimi geliştireceğim. Çok geliştireceğim. Yeter oh. Y- son mu? Bitirdik. Bitirdik sonunda. Yes. İşte bu. Arkadaşlar hastaneden kaçtık. Şunu da alalım mı? Başarımızı alalım, başarımızı. Şu başarımızı alalım. Şu başarıyı da alalım. Kazandık arkadaşlar. Şöyle bir dans edelim, bekle. Tam ortada böyle hareket hareket hareket. Dur herkese dur. Kazandık ya şimdi bir ee, şöyle dur.
Diri. Diri, diri, lan ne oluyor? Emotions. Herkese buradan görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın ama durun. Son kez bir şey yapacağım. Jump. Jump çok. Bu ne lan? Yuh! Spider-Man for oh the misery. Oley. Bam. Arkadaşlar biz Spider-Man olduk bugün. Hoşçakalın. Uy, dur arkadaşlar, bir tane de şey alacağım, bekle. Sarıdan alalım, bekle. Sarı. Şimşek. Ama o değil mi ya? Değilmiş arkadaşlar. Fa Uuu, da bak en tepeye çıkamıyorum. Dın, dırırırır. Ben böyle uça uça gelirim. Arkadaşlar hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Daha Roblox gelir mi bilmiyorum. Ama eğlenceli oyunları var varmış Roblox'un. Güzel oyunları bu, bunlar Roblox'un. Beğeniyorum ben böyle şeyleri. Hoşçakalın. Bay bay.